Maden Dünyası'ndan herkese merhabalar. Ben Ece Mat. Maden Dünyası'nın bugünkü konuğu İstanbul Ticaret Üniversitesi Cevher Hazırlama Mühendisliği Bölümü Öğretim Üyesi Doçent Doktor Mustafa Özer. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Öncelikle bir düzeltme yapmak istiyorum. İstanbul Teknik Üniversitesi Maden Fakültesinden.
İstanbul Teknik Üniversitesi, çok özür diliyorum. İstanbul Teknik Üniversitesi Maden Fakültesi Bölümü Öğretim Üyesi Doçent Doktor Mustafa Özer'le birlikteyiz.
Rica ederim. Evet.
Hocam, şimdi sizinle birlikte aslında cevher hazırlama tarafını da değineceğimiz bir program olacak.
Evet.
Ama şöyle başlarken birazcık biz bu programda bu tarafa da değindiğimiz için madencilik faaliyetlerinin ekonomisi hakkında sizin görüşlerinizi, geldiğimiz noktayı konuşarak bir başlayalım isterim ben.
Tamam. Öncelikle teşekkür ediyorum davetiniz için. Şimdi biliyorsunuz madencilik faaliyetleri insanlar için yapılır. Toplumda teknolojinin gelişmesiyle, nüfusun artmasıyla bazı malzemelere, ürünlere olan taleplerin artması madencilik faaliyetlerini çok önemli hale getiriyor. Bunu zaten biliyoruz. Yani bu program kapsamında çoğu konuşmacı, çoğu konuk bunlardan bahsetmiştir. Ve mesela baktığımız zaman ülkemizde veya dünyada araçların, ulaşımdaki araçların sayısı arttıkça, uçakların sayısı arttıkça veya teknolojik cihazların, herkesin cebindeki cep telefonları sayısı arttıkça maalesef bizim dünyada bu kaynaklara ulaşmak için madenciliği yapmamız gerekiyor. Bu olmazsa olmaz bir durumdur. İnsanın için yapılan bir şeydir. Ve burada önemli olan nokta biraz önce sizin de bahsettiğiniz gibi bu madencilik faaliyetlerini ekonomiye döndürebilmek veya uygun hale getirebilmektir. Bildiğiniz gibi maden üretimleri yapılır ve bu yapılan maden üretimleri direkt olarak üretildikten sonra belli bir ekonomiye sahip değildir. Ya da çok düşük bir ekonomiye sahiptir. Belli bir katma değeri yoktur veya çok azdır. İşte cevher hazırlama dediğimiz disiplin bu anlamda ekonomik değeri olmayan bu malzemelere, madenlere, cevherlere bir ekonomik değer kazandırmak veya az olan ekonomik değerini arttırmak amacıyla yapılan işlemler bütünü cevher hazırlama olarak adlandırılır. Onun için de aslında baktığımız zaman maden mühendisliği ile ana ham maddeden nihai ürün, uç ürün üreten sektörler arasında bir geçiş mühendisliğidir. O anlamda bizim burada madencilik faaliyetlerinde cevher hazırlamanın önemi çok kritik noktadadır.
Hocam, cevher hazırlamanın aslında bir geçiş, bir değer kazanımı olması için kritik olduğunun altını çizdiniz ama bu tarafı biraz daha detaylandıralım. Yani bu aslında ekonomik nedenlerden dolayı mı sadece cevher hazırlama kısmını biz duyuyoruz, işliyoruz?
Güzel bir soru. Bu anlamda baktığımız zaman sadece ekonomik değerini arttırmak değil. Tabii burada ekonomik değerini arttıran unsurlar da aslında Bizden talep edilen ürün kalitelerine ulaşmaktır. Yani teknolojik sebepler de vardır burada. Çevresel sebepler de vardır. Yani siz bir cevher hazırlama işlemini yaptığınız zaman yaptığınız üretimde ana endüstriye ham madde hazırlarken onların istediği ham maddeyi hazırlamanız lazım. Eğer onu hazırlarsanız siz o zaman ekonomik değer artıyor. Örnek verelim. Mesela biz genellikle bir kromit madenciliğinden bahsedelim. Türkiye'nin kromitleri çok yaygın ve geniş kapsamlı senelerden beri üretim yapan bir sektör. Krom madenciliğinde mesela bir demir çelik sanayinde üreteceğimiz kromun belli standartlarda olması gerekiyor. Mesela metalurjik sanayide üretilecek kromitin belli demir içeriğinde, belli bir krom içerisinde belli bir rasyoya sahip olması gerekiyor. Ancak buradan bir metalurjik proseste bu üretilebilir. Onun için de bunu ben satabilmem için cevher hazırlama prosesine ihtiyaç vardır.
Oradaki oranı arttırıyorsun.
Ya da demir cevheri. Yani bizim yapılarımızın yapılmasındaki ürettiğimiz demirin demir çelik sanayinde demire dönüştürmesindeki demir ham maddelerimiz var. Demir madenlerimiz var. Bunlar bizim yer altından çıktığı kimyasal yapısıyla veya özellikleriyle direkt kullanılabilir özellikte değil. Yani demir çelik sanayi bunu direkt kullanamıyor. Onun için de demir çelik sanayi diyor ki madenciye, siz bana şu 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 standartlarda, şu şu özelliklerde, teknik spesifikasyonlarda ürün vermek durumundasınız. Onun fiyatı budur. Onun için de cevher hazırlama maden üretiminden sonra madencilik faaliyetlerinin olmazsa olmasıdır. Çünkü direkt paraya çeviren olaydır bu aslında baktığımız zaman. Onun için de biz ekonomik sebepleri yaratırken bu teknik özellikleri sağladığımız için. Diğer taraftan da baktığımız zaman aslında çevresel konularda işin içine girmekte. Mesela siz bir proseste, demir çelik sanayinde veya bir enerji üretiminde, kömürün yakılmasında bir enerji üretiminde atmosfere verilen belli şeyler var, gazlar var. Zehirli veya istenmeyen gazlar var. Bu gazların oluşumuna sebep olan minerallerin kömürün veya enerji yakıtının içerisinden, bünyesinden uzaklaştırabilmek için yine o tür kömürlerin bir işleme girmesi, zenginleştirilmesi, yıkanarak o yapının uzaklaştırılması. En basit örneği sülfür yapıcı mineraller. Onun için de bir yıkama lavvar sistemiyle biz kükürt oranını belli bir seviyeye indirerek onun atmosfere vermiş olduğu kükürt emisyonlarını azaltabiliriz. Bu da bunlardan bir tane örnek. Veya diğer metalik madenlerde işte arsenik gibi istenmeyen zehirli gazların atmosfere verilmesini engellemek için mineral olarak bunların sistemden uzaklaştırması için cevher hazırlama faaliyetleri yapılmak durumunda. Onun için biz cevher hazırlamayı genel olarak burada konuştuğumuzda birinci konu aslında baktığımız zaman teknolojik sebeplerden, çevresel sebeplerden ve bunların sağlamış olduğu ekonomik sebeplerden dolayı yaparız. Olmazsa olmaz bir noktada madencilikten sonra metalürji sanayine, kimya sanayine, seramik sanayine geçiş mühendislik dalı olarak söyleyebiliriz.
Şimdi olmazsa olmaz noktalardan bir tanesi dediniz, hatta birkaç kez söylediniz bunu.
Evet.
Dolayısıyla buradan devam edelim. Şimdi cevher hazırlama ve zenginleştirme disiplini hakkında biraz daha sizden detay rica edeceğim. Özellikle ülkemiz özelinde, yani baktığınızda ülkemiz kaynaklarından yapılan maden üretiminde cevher hazırlamanın rolünden biraz bahsetmenizi rica edeceğim.
Şimdi şöyle diyelim, biz ülkemizde madencilik faaliyetleri çok Cumhuriyet tarihinden beri yaygın bir şekilde yapılıyor. Hatta Osmanlı İmparatorluğu'nun döneminden de madencilik faaliyetleri yine yapılmış. Fakat o dönemlerde çok yüksek kalitede, yüksek içerikte maden üretimleri varmış. Tabii üretim kapasitelerimiz çok düşük olduğu için direkt topraktan çıkarılan cevherler direkt sanayide kullanılmış. Demir cevherleri direkt ergitilerek işte kullanım alanı yaratmış. Bakır cevherleri yine bu şekilde kullanılmış. Ve günümüze geldiğimiz zaman bunların ne derler tüketimleri arttığı için ve aynı zamanda bu tüketime paralel olarak da doğada bulunan madenlerdeki içerikler düştüğü için biz zenginleştirme işlemlerini zaten yapmak durumundayız. Bu anlamda baktığımız zaman zenginleştirme ülkemizde önemli bir noktada. Mesela şöyle bir örnek vereyim. Geçmişte bir kromit cevheri 15-20 krom içerikli bir cevher zenginleştirmeye tabi tutulurken artık şu anda %5'lik krom içeren cevherlerin işlenmesi söz konusu. Onun için de bunun ekonomiye döndürülmesi lazım. Bu işlemi biz nasıl yapıyoruz? Aslında yaptığımız işlem şöyle, çok basit. Ben genellikle bizim liseden gelen öğrencilere veya dışarıdan gelen arkadaşlara anlattığım olay şudur. Şimdi biliyorsunuz mineraller belli elementleri, metalleri içeren bileşiklerdir, kimyasal bileşiklerdir ve bunlar kayaçların içerisinde belli oranlarda bulunur. Bir kayaç vardır. Kayacın içerisinde 5-10 tane mineral bulunabilir. Bu her mineral farklı özelliktedir. Biz burada hedeflediğimiz değerli mineral neyse onu hedefleriz. Mesela bir kromit cevheri diyelim yine. Krom cevherinde kromit mineralini almaya çalışıyoruz. Ve şimdi biz burada bu kromit kayacın içerisindeki kromit mineralini önce serbest hale getirmemiz lazım. Serbest hale getirdikten sonra o kromit mineralinin diğer minerallerden farklı özelliği ne var? Ona bakarız. Mesela kromit mineral olarak özgül ağırlığı yüksektir, diğerlerinin düşüktür. Suyun gravite kuvvetlerinden yararlanarak bir zenginleştirme yaparız. Ya da bahsettiğimiz mineralin manyetik duyarlılığı vardır. Bir mıknatısla onu çekerek ayırırız. Mesela şöyle söyleyeyim, mutfaktasınız, çalışıyorsunuz, şekerin içerisine demir tozu karıştı.
Tamam.
Nasıl ayırırsınız bunu?
Mıknatısla. <laughs>
Aynen. Ya mıknatısla bunu çekersiniz. Çünkü şekerin bir manyetik duyarlılığı yoktur. Demir tozlarının bir manyetik duyarlılığı vardır. Bunu mıknatısla çekersiniz. Diğer bir yöntem ne yapabilirsiniz? Sıcak su koyarsınız. Daha zor olan. Çözersiniz o şekeri. Sonra süzersiniz. Sıvıya ayırırsınız. Sıvıdan da tekrar kristalizasyon yaparak şekeri çöktürürsünüz. Bu da kimyasal zenginleştirme. Genel olarak baktığımız zaman cevher hazırlama aslında budur. Yani cevher hazırlama bir kümenin içerisindeki farklı minerallerden değerli olanı değersiz olandan ayırmaktır. Oranını arttırmaktır. Yani %5 krom içeren bir cevheri %45 kromit içeren bir ham madde haline getirmek, ferrokrom krom üreticisine sağlamak. Veya refrakter krom üretilerek silis içeriği düşük bir malzemeyi ferrokrom refrakter malzeme olarak sektöre sunmak. Burada önemli olan budur. Mesela dünyada şu anda en popüler konulardan biri biliyorsunuz nedir? Nadir toprak elementleri, lityum.
Doğru.
Neden? Teknoloji gittikçe artmaya başladı.
Ve çok kullanılıyor.
Teknolojinin artmasıyla birlikte bu teknolojik cihazların içerisinde en çok kullanılan mineraller, en çok kullanılan metaller bunlar. Şimdi bunların savaşları başladı dünyada. Çin başı çekiyor, Amerika, Avrupa bu kaynaklara ulaşmaya çalışıyor. İşte biz de Türkiye olarak bu kaynaklarımız, mevcut olan kaynaklarımızdan üretim yapmamız lazım. Ama bizim mesela Eskişehir Beylikahır, Beylikova şu anda ismiyle Beylikahır'da eskiden yanılmıyorsam, Beylikova bölgesindeki nadir toprak elementleri şu anda Eti Maden İşletmeleri Genel Müdürlüğü tarafından orada bir pilot tesis kuruldu. Üretimle ilgili faaliyetler başladı. Neden? Bu stratejik ve önemli bir ham madde. Teknolojik anlamda. Ama ben bu malzemeyi üretirken hidrometalurjik yöntemleri kullanmadan önce cevher hazırlama yöntemleriyle bunun oranını arttırmam lazım. Şöyle düşünün. Bir kayacın içinde %1 oranında değerli metal var. Nadir toprak elementi. O %1'i 15 yapıp %10'unu çekip 10 birimi kimyasal prosese veriyorsunuz. 90'ını atıyorsunuz. Bir ön zenginleştirme dediğimiz işlem. Biz şu anda Türkiye'de bu ön zenginleştirmeyi başardığımız zaman, yani elde ettiğimiz ön konsantrenin içeriğini yüksek kıldığımız zaman Çin'deki nadir toprak elementleri üreten en büyük yatağa ait özellikleri sağlayacağız ve hidrometalurjik prosesler, yani metalurji tesisinde elde edilen proseste elde edilen ürün kalitelerine ancak o zaman ulaşabileceğiz. Onun için cevher hazırlama aslında baktığımız zaman çok basit bir mantığı olan ama basit olmasının yanında birden çok, çok fazla mineral, çok fazla element, çok fazla yapının bir arada bulunduğu için karmaşık bir sistem. Bunu çözmek gerekiyor. Onun için de bir cevher hazırlama prosesinde Önemli olan şu, mineralleri serbest hale getirmek. Yani o taneleri kıracaksınız. Yani bir kayacı kıracaksınız. Toz haline getireceksiniz. Serbest hale getireceksiniz. A minerali, B minerali serbest hale gelecek. Sonra onların özellik farklarını bulacağız. Hangisi manyetik özellik gösteriyor? Hangisi özgül ağırlığı yüksek? Hangisinin elektriksel iletkenliği var? Hangisinin kimyasal çözünümü var? Bunları belirledikten sonra da yönteme gireceksiniz. Onun için de baktığımız zaman teknik anlamda bizim öğrencilerimize de öğrettiğimiz konular bunun temelinde zenginleştirme öncesinde ve zenginleştirme işlemleriyle birlikte bir de zenginleştirme sonrası işlemleri kapsamakta. Ve buradan sonra da nihai olarak biz ürünü piyasaya ürün olarak vermekteyiz.
Evet. Tam olarak öğrencilerinizden bahsettiniz. Ben de siz birazcık anlatırken böyle lise yıllarıma, kimya derslerine gittim.
Buyurun. Evet.
Dolayısıyla eğitim tarafına bir gelmek istiyorum. Burada aslında ülkemizde cevher hazırlama disiplini içinde yetkin mühendisler yetiştirmek için aslında nasıl bir süreç işliyor? Burada neler yapılmalı? Bu tarafa biraz değinelim çünkü cevher hazırlama mühendisliği bölümü var sizin üniversitenizde de.
Evet.
Belki bu tarafa dair de biraz bilgi verirsiniz bize.
Evet, memnuniyetle, çünkü biliyorsunuz şimdi yetkin insan bulmak madencilik firmaların özellikle en çok sıkıntı çektiği konulardan biri. İnsanları yetiştirmek ve bu alanda çalıştırmak. Çünkü madencilik faaliyetleri gerçekten zor, çetin şartlarda yapılan, karşılığı olan ama çok çetin şartlarda yapılan bir şey. Onun için de bizim eğitimde özellikle bir cevher hazırlama mühendisi yetiştirirken cevher hazırlama mühendisleri eskiden maden mühendisliği bölümünün içerisinde bir ana bilim dalı, bir kürsü olarak vardı. Çok değerli hocamız, Yurt Madenciliği Geliştirme Vakfı'nın eski başkanlarından rahmetli Profesör Doktor Güven Ünal hocamız. Bu programın da Yurt Madenciliği Geliştirme Vakfı'nın da oluşmasında çok önemli katkıları var. Bizim Maden Fakültesi içindeki Cevher Hazırlama Mühendisliği bölümünün oluşturmasında çok büyük katkıları var. Onu buradan saygıyla anıyoruz. 2007 yılında bu hocalarımızın liderliğinde, diğer emekli hocalarımız da dahil olarak onlara da buradan selamlarımı iletiyorum. Onların katkılarıyla böyle bir bölüm kuruldu. Neden kuruldu? Böyle bir ihtiyaç vardı. Çünkü spesifik alanlarda uzman insanlara ihtiyacımız var bizim dünyada. Ve 2007 yılında Cevher Hazırlama Mühendisliği kurulduktan sonra biz 2011 yılında ilk öğrencilerimizi mezun ettik. Ve bunun çok güzel geri dönüşlerini aldık. Şu anda firmalar bizlerden cevher hazırlama mühendisi olarak yetişmiş insanları talep ediyorlar. Ha diyeceksiniz ki sadece bu İstanbul Teknik Üniversitesi'nde var, Maden Fakültesi'nde var.
Diğer üniversiteler bu durumu nasıl yapıyor? Diğer üniversitelerde bizde eskiden olduğu gibi maden mühendisliği bünyesinde 3. sınıftan da sonra daha çok cevher hazırlama ağırlıklı konuları çalışan arkadaşlarımız da yine maden mühendisi mezunu olarak cevher hazırlama tesislerinde çalışıyor. Ama benim gönlüm ister ki Türkiye'de uzmanlıkların daha da daralması, her alanda, daha spesifik alanlarda uzman kişilerin yetişmesi. Yani her şeyi bilen değil de spesifik anlamda en iyi bilen kişilerin oluşması. Bu anlamda İstanbul Teknik Üniversitesi Cevher Hazırlama Mühendisliği Bölümü 2007 yılından beri bir bölüm olarak cevher hazırlama mühendisi öğrencileri yetiştiriyor. Şu anda Türkiye'de değişik sektörde hepsine selam olsun. Çalışan çok değerli mezunlarımız var ve çok iyi yerlerde. Yurt dışında akademik hayatına devam eden, akademik hocalık yapan, aynı zamanda müdürlük yapan, genel müdürlük yapan çok değerli öğrencilerimiz var. Bu konuda başarılı oldu. Onun için de ben özellikle velilere, toplumdaki tüm insanlara şunu söylüyorum. Toplumda madencilik ve bu zor meslekle ilgili yapılan bazı algı çalışmaları var. Bunları dinlenmeden gelsinler, bölümümüz hakkında, sektörümüz hakkında, madencilik hakkında gerçek bilgileri üniversitemizden alsınlar. İstanbul Teknik Üniversitesi Maden Fakültesi bu tür bilgilendirmelere sonuna kadar açık. Biz bu anlamda bunları sosyal sorumluluk projesi olarak da bakıyoruz. Yani ben açıkçası ilkokullara, ortaokullara, liselere, Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı yerlerde de bunları anlatmak için kendimi sorumlu hissediyorum açıkçası.
Hocam son 5 dakikamız kaldı. Dolayısıyla ben biraz aslında istihdam tarafına siz dikkat çektiniz. Belki bu tarafa ilişkin, belki genel olarak maden aslında cevher hazırlama disiplinine ilişkin en çok karşılaşan sektörde sorunlar nelerdir? Biraz bu tarafa da değinmek isterim programı kapatmadan önce.
Şimdi öncelikle şöyle bir şey var. Bu anlamda bizim sektörümüzün en büyük sorunlarından biri o toplumsal olarak oluşturulan algılar ve bu algılarla mücadele etmek. Bu tabii sadece bizim değil ama ben genel olarak şunu söyleyebilirim. Bir kere bizim inovasyona çok önem vermemiz gerekiyor. Üniversite sektör ilişkilerini çok iyi yönetmemiz gerekiyor. Üniversiteler sektörle birlikte olmalı. Son 10 seneden beri aslına baktığımız zaman burada çok güzel şeyler oluşuyor. İlişkiler, çok güzel işbirlikleri oluşuyor. Zaten geçmişten bugüne baktığımız zaman ülkemizde bizim gururla söyleyebileceğimiz şu var. Yurt dışından geçmişte aldığımız cihazlar, cevher hazırlama ekipmanları, malzemeler, madencilik ekipmanlarını artık ülkemizde firmalar üretebiliyor. Yarı fiyatlarına aynı kalitede üretebiliyorlar. Bu çok değerli. Bu Ar-Ge'ye ve inovasyona yapılan yatırımlarla ilgili. Ama bu yeterli mi? Değil.
Tam olarak onu soracaktım.
Bundan artması gerekiyor. Öğrencilerin sektörün içine çekilmesi gerekiyor. Maalesef ben şahsi olarak şunu da söyleyebilirim. Öğrenci stajlarının çok önemli olduğunu düşünüyorum. Öğrencilerin direkt sektöre girmelerinin çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Benim zaten sektörde başarılı olan öğrencilerimiz şu anda baktığımız zaman geçmişte stajlarını çok iyi yapan öğrenciler. Sektörün içerisinde çok iyi sektörü gözlemleyen ve oranın ihtiyaçlarına göre kendini yetiştiren öğrenciler şu anda başarılı mühendis olarak devam ediyor. Onun için de ben bir de üniversite olarak bizim sorumluluklarımız var. Biz özellikle lokal, yani Türkiye'de şöyle bir sıkıntımız var. Lokal gelişime önem vermemiz. Yani biz maden mühendisi, cevher hazırlama mühendisi gibi yetiştireceğimiz kişileri maden kentlerinde aramalıyız.
Orayı biraz detaylı.
Hedef noktalarımız orası olmalı. Ben Kastamonuluyum, Küreliyim. Küre'deki, lisedeki başarılı öğrenciler bizim hedef, yani bölümümüzü yazması için hedef olmalı. Sivas'taki madende, Divriği'deki madene yakın yerlerdeki o Anadolu çocuklarının bu sektöre kazandırılması, o başarılı öğrencilerin desteklenmesi gerektiğini düşünüyorum. Onun için de biz üniversiteler olarak da tanıtımlarımızı o noktalarda yapmamız gerekiyor. Hatta bu öğrencileri lise yıllarında teşvik etmeliyiz. Onun için de ben her zaman şunu söylüyorum, bu handikapları açmak, yani eğitimle ilgili handikapları açmak için şunu yapmamız lazım bizim. Biz topluma mesleğimizi çok iyi anlatmamız lazım. Toplum maden mühendisliği, cevher hazırlama mühendisliği, genel olarak yer bilimlerinin ülke ekonomisine çok faydalı olan bu sektörlerin çok iyi anlatılması gerekiyor ve çok değerli olduğunu bilmesi gerekiyor. Onun için de bizim en başta buna ihtiyacımız var. Onun dışında inovasyon projelerini arttırmamız gerekiyor. Kısa, orta ve uzun vadeli projeler bunlar. Genellikle şu anda üniversitelerle firmalar kısa dönemli ÜRGE projeleri dediğimiz üretimi arttıracak projeler yapıyorlar. Ama Ar-Ge, inovasyon içerikli projeler olmalı. 3 senelik, 5 senelik geleceğe yatırım olarak bunların yapılması gerekiyor. Bir de madencilik yapan firmaların temel problemleri var. Bunların da problemleri şu, bunu da dile getireyim çünkü her zaman yaşıyoruz bunu.
Evet, lütfen.
Mesela denetimleri veya şöyle söyleyelim, bir maden izin alırken birçok bürokraside birçok kişiden, birçok kurumdan izin almak zorunda. Ve izin süreçleri çok uzun oluyor. Artı şöyle de bir sıkıntı var. Genellikle
Ne kadar bir uzunluk? Seneleri alabiliyor sanırım, değil mi?
yani seneleri buluyor bazen. Mesela şöyle bir şey oluyor. Madencilikle ilgili olumsuz bir gelişme olduğu zaman bir seneyi buluyor. Neden? Çünkü her şey birden durduruluyor. Bir de şöyle bir sıkıntı var. Şu anda üzerinde çalıştığımız bir konu olduğu için bunu dile getirmek istiyorum. Mevzuatlar ve kanunlar yapılırken bu konuda uzman kişilerin görüşlerine bakılarak bunlar yapılmıyor.
Mevcut bir yerden herhangi bir şekilde örnek alınıyor, örnek üzerine koyuluyor. Atıyorum A madeni için, B madeni için, C madeni için koşullar ve sonuçlar hep farklıdır. Özellikleri farklıdır bunların. Onun için burada koyulacak mevzuatlar, burada yapılacak kanunlar birbirinden farklı olmalı. Yani siz sülfürlü bir cevherin zenginleştirmesindeki sonra elde edilen atıkların değerlendirilmesi yönetimiyle ilgili bir kuralı kromit atıkları için yapmamalısınız. Çünkü tamamen farklı yapıda malzemeler bunlar. Ayrı değerlendirmeli, uzmanlara sorulmalı.
Evet, İstanbul Teknik Üniversitesi Maden Fakültesi Bölümü öğretim üyesi Doçent Doktor Mustafa Özer Hocam, çok teşekkür ediyorum değerli katkılarınız için programımıza.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sizler sektöre katkılarınız için biz teşekkür ediyoruz.
Ve maden dünyasını böylelikle noktalıyoruz. Saatlerimiz 13'ü gösterdiğinde seans ortasında tekrar birlikte olacağız.